Hoş geldiniz. Şu an arkamda gördüğünüz yapı Mihrişah Valide Sultan Hanım'ın türbesi ve cülüs yolu üzerindeyiz. Türbenin bir külliye içinde olduğundan öncelikle bahsetmek isterim. Adım Neslihan Candan, öncelikle onu belirteyim. Sıbyan Mektebi'nde 7 yıldır burada ders veriyoruz. Okçuluk dersleri veriyoruz, geleneksel Türk okçuluğu dersleri. Mihrişah Valide Sultan'ın yanında 6 kişi daha olduğu söyleniyor. Sıbyan Mektebi'nin hemen karşısında türbe ve 1795 yılında yapılmış. Hemen sağ tarafımda Eyüp Sultan Camii var ve külliyenin içinde ayrıca imarethanesi var. Yani imarethane ne demek? Hayır kurumudur ya ve buranın hiçbir zaman çorba ikramı, ihtiyaç sahiplerine dağıtımı hiçbir zaman kesintiye uğramamış. Mihrişah Valide Sultan'ın hayır defteri de hiçbir zaman kapanmamış. Bu gördüğünüz külliye olduğu gibi bu yapıların anlattığı şey insanlara yardım, insanlara hizmet. Ve Cülus yolu da hilafetin başladığı yer. Aynı zamanda buradan Hindistan'a geçtiğimizi düşünün. Oraya varıncaya kadar birçok İslami ülkelere dahil burayla bağlantısı olduğunu, bu yapıların bağlantısı olduğundan bahsetmek gerekir. Çünkü bunlar kayıtlarda geçiyor. Hilafetin buradan başladığı zaman Hindistan'da bu hilafetin devamı için çeyizler yollanmış. Kendileri oradan para nakilleri yapmışlar ve bu külliyeyi, bu yapıyı yaşatmak için ta diğer ülkelerden, İslam aleminden yardımda bulunmuşlar. Bu gördüğünüz bütün yapılar aslında İslam sanatıdır. Bakın şu güzellikleri, arkamızda mesela hemen yan tarafta Kuzu Çeşmeler var. Kuzu Çeşme bile Sıbyan Mektebi ile ne kadar uyumlu. İsmi de çok güzel. Diğer mesela Çatal Çeşme vardır. Onlar daha büyüktür. Sıbyan Mektebi'nin yapısı da bakın yapıların dışına baktığında yani işleviyle bir uyum içinde olduğunu görüyorsunuz. Yani yapı baktığınızda sizinle konuşuyor. Ne anlatıyor peki? Sıbyan Mektepleri mesela küçük olurmuş, tek derslik olurlarmış. Hemen her mahallede olabiliyor. Altında dükkan oluyor genellikle. Ve tek derslik 30 kişilik bir ders yapılıyor. Ve çok güzel amin alaylarıyla çocuklar ağırlanıyor. Ve bu şekilde de ilme, medrese ve hoca geleneği devam ettiriliyor. Yani şu anki eğitim sisteminden daha farklı bir eğitim sistemi uygulandığı için alimler yetişsin diye büyük bir gayret gösterilmiş. Nasıl alim yetişiyor peki? Çocuk 4 yaş, 4 ay, 4 günlük olunca Sıbyan Mektebi'ne kaydı yapılıyor. Yani günümüzde de bunlar yapılabilir. Çünkü hocalar gönüllü olarak Sıbyan Mekteplerini tekrardan canlandırabilirler. Ne demiştim? 1795'te burası yapılmış. Yani yakın bir dönem sayılır. Daha eskisi Eyüp Sultan Tepesi'nde Pierre Loti denilen tepede İdris Bitlisi Köşkü gerçek ismi ve oradaki yapı daha eski mesela. Evet, İdris Bitlisi Köşkü Eyüp Sultan'ın en eski Sıbyan Mektebi.
Bugünkü Pierre Loti diye bilinen Eyüp Sultan Tepesi'nde bulunmakta ve bunun yapısı şu anki Mihrişah Valide Sultan'ın yapısından daha eski, 1795 yılında yapılmış, yani daha yakın bir dönem. Eski yapılarla bugünkü yapılarla yine aynı 30 kişilik küçük bir derslik yapılıyor, genellikle de altında dükkanlar oluyor demiştik. Burada da iki katlı, genellikle iki katlı yapılar yapılmış. Günümüzdeki bu yapıların dikkat ettiğim zaman bir özelliği var, anlattıkları bir şey var demiştik. Bu yapıların hepsinde çok büyük bir estetik var. Mesela Mihrişah Valide Sultan Türbesi yuvarlak hatlarla, aynı şekilde cami hemen sağ tarafımda, Sıbyan Mektebi karşımda ve Cülus yolu ve en sonda da Sebil'i görebiliyoruz. Sebil de aynı şekilde çok şık, çok estetik yapılar bunlar. Yani süslemelerinden bahsetmiyorum. Gözü rahatsız edecek hiçbir şey yok. Çünkü üçgen yok. Tabiatta hipotenüs dediğimiz bu sivri cisimler, üçgen asla yokmuş. Yani bitkiler sivri olabiliyor ama üçgen değiller. Dolayısıyla buna dikkat ediyor ve mimari bu şekilde Osmanlı'da kullanmışlar ve bu bir medeniyet göstergesi. Yani bir yapıyı bir külliye içine alıyor ve bu külliye ne demek? Hizmet demek. Bütün bu yapılar, türbeye kadar her şey insana hizmet için yapılmış. Bahsettiğimiz yapıların hepsinde bir estetik var demiştik, hizmet ediyorlar demiştik. Hizmet etmesi için bir defa kesinlikle tabiatla uyumlu olmak zorunda. Sıbyan Mektebi'nin yapısındaki her şey bir ilmi temsil ettiği için, orada ilim öğrendiği için bu yapılarla da uyumlu. Yapılardaki estetiğin önemli noktası şu, yuvarlak hatlardan oluşuyor. Yuvarlak hatlardan oluşması ne demek? Biz ilmin, insanın da tekamülün yuvarlak olduğunu, bir küreyi tamamlamak olduğunu, ondamak kelimesi de buradan gelir. Biz de Sıbyan Mektebi'nde okçuluk yapıyoruz 7 senedir. Hedefimizi asla 12 yazmıyoruz. 10 yazıyoruz. Çünkü ondamak tamam olmak demek. Bu yapılarda bir tamamlanmayı, bir tekamülü gösteriyorlar. Ve insanoğlunun gelişimi böyle bir spiral bir şeklindedir ve yuvarlak olur. Üçgen cisimlerle olmaz. Ve hizmet için bunlara dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bir eşyanın hakkı ancak faydası için kullandığımızda ortaya çıkar. Ve bu İslam fıkhında olmazsa olmazdır. İnsan hakkından da önce gelir. Eşyanın hakkını gözetmek, hürmet etmek bizim en büyük vazifemiz. Yani şu demek bu, insan eşyaya hizmet ederse zaten insana hizmet eder. Yapıları da ona göre yapar. Yani insana rahatsız etmeyecek, faydası için kullanabilecek yapıların hepsini bu külliyenin içinde görebiliyoruz. Sıbyan Mektebi'ndeki öğrenciler ders alırken onların gözlerini rahatsız etmiyor ve ilmi aşkını, iştiyakını canlandıracak bir şekilde ders yapıyorlar. Bunun için mesela renk uyumuna kadar tabiatla her şey uyumlu olmasına dikkat edilmiş.
Ne mi demiştik? Eşya hakkı. Yapılardaki uyum tamamen hizmete yönelik olması için eşyaların mesela şurada gördüğünüz sebil, düşünün Sıbyan Mektebi'nden çocuklar çıktı, susadılar. Orada belki portakal suyu. Bunlar bilinmiyor, hep su ikram ediliyor düşünüyor. Hayır. Sebillerin o gözlerinden, görüntüde de gösteririz inşallah. Bazen salep, bazen meyve suyu, bazen su ya da şerbet olduğu oluyor. Ramazan'da çocuk dersten çıktı ve gidip sebilden mesela ikramlığını içebiliyorlar. Hakeza bu yapıların Mimar Sinan yapıları olması, mesela Türbe Mihrişah Sultan Valide'nin Mimar Sinan'a yaptırılıyor. Fakat Mihrişah Valide Sultan türbesini daha hayattayken yaptırıyor, inşa ettiriyor. Daha sonra buraya defnediliyor. Kendisi çok önemli kişilerin annesidir. 3. Selim'le Şah Sultan Validelerin kendisinin türbesi de Eyüp Sultan'da, bilenler bilir. Hatta aynı isimde camisi de vardır. Çok önemli bir valide. Çünkü evladı padişah hanım olduktan sonra valide olunuyor biliyorsunuz. Önemli bir kişi ve hayırlarıyla çok nam salmış bir sultan. Onların bu hayır hizmet anlayışları bize çok büyük bir örnek. Şahsen ben bu vakıf geleneğidir. Bir vakıf şeyine girerken, kapısından girerken muhakkak Euzü Besmele okunur ve vakfeden kişiye de Fatiha hediye edilir. Sizden de ricam olsun, bu videoyu seyredin. Buraları tanıtın, bizzat anlatın. Çocuklarınızı muhakkak getirin. Çünkü onlar sabi, günahsızlar. Onlara çok şey vermek zorundayız. Çünkü güzel bir toplumu şekil almasını istiyorsanız bunu kendi çocuklarınızdan başlayarak yapmanız gerekiyor. Ve bu yapılar da zaten bunu anlatıyor. Ne anlatıyorlar mesela? Şunu anlatıyorlar. Bizler birçok şeyi, dünyayı değiştirmek istiyoruz belki ama kendimizi değiştirmekle başlamak zorundayız. Ve bu yapıların, bu duvarın, bu kapının hepsini anlattığı tek şey var. O da hakikati anlatmaya çalışıyorlar. Bu yapılarda gördüğünüz kuvveti, ona hayranlığınızı gördüğünüz zaman büyük bir kudretin hakikatini anlatma ihtiyacı duyuyorsunuz ve hayranlık duyuyorsunuz. Ben gerçekten bu külliyenin her bir köşesine büyük bir hayranlık duyuyorum. Bu minareden yükselen bu sesleri her zaman seyretmek büyük bir lütuf gerçekten ve her gelen bizde ne kadar güzel ezan okunuyor diyerek Sıbyan Mektebi'nde muhakkak ezanı susarak dinlerler. Bu dünyanın hiçbir yerinde böyle görebileceğiniz manzaralar değil belki. Eyüp Sultan'ın da farkı belki burada. Biliyorsunuz İstanbul'un fethi Eyüp Sultan Hazretleri'nin naaşını bulmakla başlıyor. Yavuz Sultan Selim Han da biliyorsunuz Mısır'ın fethinde İbnül Arabi Hazretleri'nin naaşını ortaya çıkarıyor. Dolayısıyla fetihler bu şekilde yapılır. Ne şekilde yapılır? Bu tür hizmetleri verebilmek için yapılır. İşgal değildir, asla değildir. Ya ve fetihin nasıl bir güzellik olduğunu bir yabancı da gelse, İslam sanatlarını bilmese hayranlıkla bu yapıları seyrediyor ve anlıyor. Hiçbir şeyde okumasına gerek yok. Çünkü yapılar kendilerini anlatıyorlar zaten. Çok güzel bir atmosferin içindeyiz. Eyüp Sultan Hazretleri'nden başlayarak Mihrişah Valide Hanım'ın bahçesini muhakkak gezmekte fayda var. Çünkü bu bahçede 30 yılda belki tamamlanmış. Şöyle ki cami yapıldıktan sonra Sıbyan Mektebi yapılıyor. Fakat etrafında mezar taşları olmuyor. Mezar taşları da daha sonra 30 yıl kadar yerleştiği söylenir. Ve Eyüp Sultan mezar taşları, yani medeniyetimizle ilgili bilgi alabilmek için en önemli mezar taşlarını okumalarını yine Eyüp Sultan'da yaparlar. Çünkü burası bir medeniyet göstergesidir. Medeniyet nasıl olur demiştik? İlimle olur. Hoca ve medrese üçlemesiyle olur. Hoca geleneği Sıbyan Mektebi'nde şöyledir. Devlete bağlı değildir, vakıf ücretini öder ve hoca merkezde olur. Çünkü ilmi verecek olan, çocuğa aktaracak olan hocadır. Siz çocuğunuzu okula yazdırabilirsiniz. Ama önemli olan ne okuduğu değil, hocanın tesisatı altından, yani onun kişiliği, karakteri neyse çocuğa yansıyacağı için hoca merkezli bir ilim Sıbyan mekteplerinde okutulmuş. Yani şu an günümüzde öğrenci merkezli bir eğitim sistemi var. Fakat Sıbyan Mektebi'nde bunlar bu şekilde tedrisat uygulanmamış. Yani ne demiştik? Hoca, ilim ve medrese merkezli. Medresenin bakımından da yine ihtiyaçlarını vakıf karşılıyor. Öğretmenlerin de ihtiyaçlarını vakıf karşılıyor. Dolayısıyla hocalar gayet cesur oluyorlar ve devlet karışamıyorlar. Söz hakkı sahipler, özgürce düşünebiliyorlar. Özgürce düşünen bir hoca çocuğa da özgürce düşünme imkanı veriyor. Ve gördüğünüz gibi bu da yapılara yansıyor. Mecbur değiliz köşeli yapılar yapmaya. Gayet güzel ve medeni bir şekilde mimari bir yapıyı aynen bu geleneği devam ettirmenizi isterim. Sıbyan Mektebi'nde hiçbir zaman yazı dersleri veremedik. Oysa <laughs> okul ne demek? Yazının başladığı yer demek. Yazı yazma demek medrese. Okul aynı anlama geliyor. Fakat yazmak da zaten yaydan gelir. Yay, yazı, yazlık, bunların hepsi aynı kökten türemiştir. Ok kelimesi de okumak da oktan geliyor. Yani ne yapıyoruz? Şu an yapıyı okuyoruz. Yolu okuyoruz. Hatta ta Hindistan'dan bile buranın nasıl bir yer olduğunu okuyabiliyoruz. Her şey bir şey anlatıyor çünkü. Şahsen de okumayı ben böyle kağıt okumak olarak asla algılamadım. Yani tabiatı okuyorsun, insanı okuyorsun, duvarı okuyorsun, bu yapıları okuyorsun.
En önemlisi de insanın kendisini okuması. Kendini tanıması için de Sıbyan Mektebi'ndeki çocuklar ne yapıyorlar? Bir sanatla iştigal ediyorlar. Okçuluk da sanatların en üstünü olarak adlandırılıyor. Bunda Şeyh Hamdullah pirimiz, hattatların piri olarak bildiğimiz Okçular Tekkesi'nin meydan şeyhi olan Hattat ve şu an ekolü olan, bütün dünyanın her yerinden ekol olarak kendisi takip ettiğimiz Şeyh Hamdullah anlatıyor. Burada da onun kullandığı tabirler var. Bu deftere bunları yazdık. Yani Sıbyan Mektebi'nde hattatlarla okçular kardeş olduğu için çok isterdim ki şu kitaptaki gibi, burası okçuluk sözlüğü, bunu biz kendimiz yaptık. Buradaki okçuluk tabirlerini mesela öğrencilere hat dersiyle Osmanlıca yazmalarını öğretebilirdim. Fakat öğrencilerden değil, öğrenciler istiyor. Velilerinden talep olmuyor. Sadece hafta bir gün getirebiliyoruz diyorlar. Halbuki geleneğe göre haftada 2 defadır dersler en az. Fakat Sıbyan mekteplerinde kayıtlarda tabii ki her günde ders alındığı biliniyor. Biz okçuluğu geleneğe göre sadece 2 defa yapıyoruz. Çünkü sürekli yazı yazmakla da meşgul olunmuyor. Hattatlar da hakeza öyle yapmışlar. Okçu yapmış Şeyh Hamdullah bütün hattatları. Ve düşünün Şeyh Hamdullah'ın yazdığı Kur'an-ı Kerim'i Sultan Beyazıt Han çok büyük bir mükafatla ödüllendiriliyor. Ve kendisi çok ehil bir okçu aynı zamanda. Ne yapıyorlar? Hattatlar yazı yazarlarken hızlı yazmaları gerekiyor. Fakat sürekli aynı şeyle meşgul olamadıkları için aynı Sıbyan Mektebi'ndeki gibi araya bir sanat dalıyla, başka bir sanat dalıyla meşgul olmaları gerekiyor. Bunun için de işte okçuluk çok güzel bir sanat. Onlarla dersi devam ettirebiliyorlar ve hızlı yazmaları çoğalıyor. Daha hızlı yazabiliyorlar. Bazı hattatlar diyormuş ki işte bizim ellerimiz <laughs> titriyor, şey yapamıyoruz, hızlı bir şekilde yazamıyoruz. Biz ok atarsak ellerimize zarar veririz diyorlar. Fakat bunun içinde gözlem yaptıklarında, ok attıklarında ellerin titremesinin geçtiğini görüyorlar. Hakeza bende de gözlemlediğim bir şey. Öğrencimin elleri titriyordu ve ellerinin titremesi geçti. Yani muhakkak çocuklarımızı bu kültür mirasını anlatarak bir sanatla iştigal etmeliyiz. Bu musiki veya başka bir İslam sanatı da olabilir. Sıbyan Mektebi'nde de bunları hocalar gayet güzel öğretiyorlar. Sizden tekrardan istirhamım olsun. Bu güzel yapıları, benim bu anlattıklarım aklınıza ne kadar kaldıysa muhakkak gelin ve gezdirin. Önümüzde de Ramazan var. Şu an iç aylardayız. Mart ayındayız. Biraz soğuk hava. Fakat havalar ısındığında hemen yine Eyüp Sultan Hazretleri'nden başlayarak bu külliyeyi gezdiriniz. Çocuklar çocukken gördüklerini unutmuyorlar. Annemiz, babamız bizim elimizden tutardı. Cülus yolundan Sıbyan Mektebi'ne kadar her yere yürürdük diye Eyüp Sultan'ı güzel bir hatıra olarak almaları lazım. Buraları sevdirmemiz lazım. İnsanoğlu sevdiği şeyi korur çünkü. Sevmezsek koruyamayız, tanıtamayız, sevdiremeyiz. Teşekkür ederim alakanız için.